Süper. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce canlı yayın arkasında nöronları da gösterdim. Kamera arkası görüntüler bizim. Evet, e, en son nerede kalmıştık? Beynimiz ne işe yarıyor kısmında kalmıştık. Tabii bu beynimiz ne işe yarıyor sorusu e, nereden çıktı Kerem dersen, şimdi vücuttaki bütün organların kullanımı için bir iyi kullanım e, belgesi yok. Yani bunu daha iyi kullan. Böbreği şöyle ıkınsam daha iyi süzdürürüm ben. Pozisyona göre azıcık daha ileri fışkırır falan. Öyle şeyler yok biliyorsunuz yani. Ya da kalbimin daha iyi atması için elimi buraya koyup arkadan destekleyeyim falan, öyle bir şey yok. Vücuttaki bütün organlar belli bir sistem dahilinde çalışıyor. Yaptıkları standart bir iş var. Ve o işi yapmak için dünyaya geliyorlar. Ve aslına bakarsanız hem donanımsal olarak hem yazılımsal olarak bizim hiç müdahil olmadığımız bir şey. Yani ne bileyim, pankreasının insülin salgılamasını öğrenmiyorsun ki sen yani. Ama beynin bütün fonksiyonları maalesef dünyaya tam da geliyor diyemeyeceğiz. Yani iki yaşına kadar zaten dünyada olgunlaşan bir organ. Donanımı da dünyada tamamlanıyor. Yazılımsal kısmı da hayatta tamamlanıyor zaten baktığınızda. O yüzden hiçbir koşulda diğer organlarla kıyaslanabilecek durumda değil. İlk yaptığı şey vücudu yönetmek. Vücudu nasıl yönetiyor? Vücudun her tarafına bakın bu uzantılarını gönderiyor diyelim. Burası beyin sapı. Aşağı doğru periferik sinir sistemi diyoruz biz buna. Çevresel sinir sistemi. Bak parmağın ucuna kadar sinir gidiyor. Parmağın ucuna. Ne yapıyorsun? Parmağın bir yere dokundu. Değil mi böyle? Bir şey, sivri bir şey ucuna dokundu, ağrıyor. Vücuda gelen bütün o uyaranlar, ki hepsine ortak ağrı diyebiliriz. Ağrı reseptörlerinden gelen.
Kerem, Keremcim, ekran paylaşımı yaptın mı? Yapacağın mı?
Aa, pardon. Ekranım size düşmedi mi? Özür diliyorum hemen. Demek ki ben ekran paylaşımındayım zannediyorum. Şimdi oldu. Şimdi bu beynin, burası beyin sapı arkadaşlar. Vücudun her tarafına periferik sinir sistemi diyoruz biz buna. Santral sinir sistemi, kafatasının içinde bulunan yere santral, medulla spinalis yani omurganın içinde bulunan kısmı ve devamı periferik. Bakın beyin çok enteresan, bakın gelişim esnasında beyin biz böyle bir tek hücre, iki hücre, dört hücre, sekiz hücre, on hücre derken böyle bir platform oluyor. Bir sürü hücre var. Ondan sonra böyle kıvrılıyoruz. Böyle kıvrılıyoruz. İç tarafta sinir sistemi oluşuyor. Vücudun her tarafına dağılmasının sebebi o. Niye? Çünkü oluşumun başından itibaren sinir dokusu var. Bu tüpün, tüpün kamera görüntü gözüküyor değil mi?
Kamera görüntüm gözüküyor değil mi?
Gözüküyor hocam.
Ha, bu tüpün baş kısmında beyin büyürken vücudun kalan organlarının büyümesine eşlik eden de bu periferik sinir sistemi oluşuyor. Bakın yani bu hakikaten ilginç bir şeydir. Özellikle tıpçılar, biyologlar bu konuyu sevsin ve ilgilensin mutlaka. Hani ne işe yaradığının mantığı kadar vücudun her tarafına yayılmış bir ağdan bahsediyoruz. Oradan yukarı veri toplanıyor. Bu verinin işlendiği yer beyin sapı, beyincik, yaklaşık beyincik bile değil daha hatta beyin sapı yaklaşık yüzde yirmisi beynin aktif olarak dünyaya geliyor. Oradan sürekli yukarıya veriler geliyor buralardan. Bu da daha çok dedim ya az önce ağrı duyusu gibi taşınıyor. Vücutta fonksiyonunu yerine getiremeyen her şey ağrır. Her şey ağrır. Yani fonksiyonunu yerine getiremiyor çünkü gerilme duyusu var, ağrı duyusu var. Oradan beyne şöyle bir mesaj gider. Parmağının ucunda bir şey var, çöz. O buradan böyle yukarı gelir, yukarı. Ondan sonra çözüme dair emir geri gider. Ya da beynin bir de kimyasal iletişimi var. Çünkü her taraftaki fiziksel aktivitenin karşılığında bir de kimyasal iletişim var. Kimyasal olarak da vücudu adrenalin, noradrenalinle yönetir beyin. Kimyasallığı daha böyle harcı alem işlerde kullanırken fizikseli daha net işlerde kullanır. Yani şu hareketi ben kimyasal olarak yapamazdım. Ama kalbimin atışını kimyasal olarak hızlandırıp yavaşlatabilirim. Anladınız mı? Ama şu hareketi kimya... O yüzden fizik ve kimyanın bileşkesidir sinir sisteminin etki alanı. Hem biyokimyasal hem biyofiziksel bir organdır beyin. Hem biyokimyasal tarafı vardır, hormonlar vesaireler, işte serotoninler, dopaminler, hem de aksiyon potansiyeli. Detaylarını merak edenlerle sonra konuşuruz. Hani Latince'de bir şeyler söylemiş olalım ki, değil mi? Latince söyleyince biliniyor gibi olsun. Şakası bir yana merakları için küçük böyle şeyler söylüyorum. Oradan araştırabilirsiniz. Fiziksel kısmı var. Ondan sonra ne yapıyor? Burada veri bankası yukarıda bunları topluyor. Ama geri kalan yüzde seksenlik kısmı var ve size sordum bunun ne işe yaradığını. Hiç anlamlı bir yanıt gelmediği için e, size haksız bulamıyorum. Çünkü bize bunu hiçbir zaman böyle öğretmediler. Geri kalan yüzde sekseninin ne işe yarayacağı belli değil arkadaşlar. Beynin zaten enteresan olan tarafı bu. Beyin dünyaya bir iş yapmaya gelmiş bir organ değildir. Beyin dünyaya ne iş olsa yapması gerektiğini bilerek gelmiş bir organdır.
Tüm alameti farikası budur. Diğer, yani kalbinizin ne iş yapacağı bellidir. Böbreğinizin ne iş yapacağı bellidir. Pankreasınızın, safra kesenizin ne iş yapacağı bellidir. Bu organın ne iş yapacağı belli değildir. Bu organ anne karnında vücudu yönetmeyi öğrenir. Beyin sapı bile bunu şeyde öğrenir. Çünkü anne karnında oradan koldan bir şey geliyor, oradan bir şey geliyor. O gelen yukarıya bakıyorsun böyle yavaş yavaş hareketler yavaş yavaş öğreniyor. Akciğerlerin soluması yavaş yavaş öğreniyor. Beyin sapı anne karnında yüzde yirmisi eğitilir. Geri kalan yüzde sekseni dünyada eğitilir. Zaten o yüzde seksenin çok az bir kısmı dünyaya ilk geldiğimizde var. Çünkü insanoğlu ayağa kalktığında doğum kanalı küçülmüştür. Bu koca kafa oradan çıkmaz. Oradan çıkmaz. O yüzden ne yaparız? Küçük kafayla doğarız biz. Zaten o yüzden de beyin kemikleri kapanmamıştır bebeğin. Neden? Beyin büyüyecek çünkü. Beyin büyüyecek, bir yerden sonra kapanır, ondan sonra beyin büyümez.